eksik pansumanlara razıdır ikna odalarında. Son kez, yüksek sesle, Batı'nın ilmini mutlaka. Sigarayı yakınca otobüsün gelmesi ontolojik bir sorun değildir ayrıca. Holosko artı bir miktar yara. Statükoya armağan olacaktır varlığım. Bakışları kapital, iyi halden Marksist, Kerbela görünce Zülfikar'ı susan gönüllere deva. Her şeyi devletten beklemek uzunca bir kış gibi. Yakacak içimize tevhidi tedrisatın ateşi. Söz kıymetli bir mayındır, meclisten içeridedir. Şubatlar çok sert geçer, senetler ve de aşklar. Merhem olunuyorsa ve salyangoza sürekli zam yapılıyorsa, mahallemiz işgal altındaysa, burada yabancıları sevmezler. Evet evet, tam olarak.